Herkese merhabalar. Bugün size egzamanın nedenleri konusunda bilgi vermek istiyoruz. Acaba egzama neden oluyor? Nereden çıktı bu egzama? İşte bunları anlatmak istiyoruz. Egzama özellikle çocuk ve yetişkinlerde sıklıkla karşımıza çıkan alerjik bir cilt hastalığı. Ve egzamanın nedenine baktığımız zaman en önemli nedenlerden bir tanesi genetik ve çevresel faktörler olmak üzere iki grupta değerlendirebiliriz. Genetikte ne gibi problemler var? Özellikle anne babada egzama ile alakalı problem varsa veya diğer alerjik hastalıklar varsa çocukta da olma şansı yüksektir. Cildin yapısında genetik olarak bazı problemler olabiliyor ve cildin yapısındaki genetik problemlerden dolayı cildin yapısı bozuluyor. Cildin bariyerini sağlamlaştıran hücreler arasında sıkı bir yapı olabiliyor. Bazen de yapıda gevşeme olabiliyor. Bu yapısal problemlerden dolayı cildin su tutma kapasitesi bozuluyor. Yağ sentezi azalıyor. Yani aslında egzamalı cilt susuz, yağsız bir cilttir. Kuru bir cilttir. Kuru olduğu için de bunların pH'i yükseliyor ve çok kolay mikrop yerleşiyor. Mantar, bakteri, virüs çok kolay yerleşiyor ve egzamanın şiddetlenmesine neden oluyor. Bu sebepten dolayı önemli. Peki bunun dışında başka nedenler oluyor. Kullandığımız deterjanlar. Deterjanlar da cilt bariyerini bozuyor. Onun için hipoalerjenik deterjan seçilmeli ve çift durulama yapılmalı özellikle iç çamaşırlar için. Ve kullandığımız sabunlar, şampuanlar aynı şekilde cilt bariyerini bozanlarını seçmememiz gerekiyor. Kimyasal içermeyen, paraben içermeyen, cilt dostu olan ürünler seçmemiz gerekiyor. Bunun haricinde sıkı kıyafetler giymek ne yapar? Terletir. Yünlü kıyafetler terletir. Bunlar su kaybına neden olduğu için, cildimizden su kaybına neden olduğu için bunlar da egzamayı alevlendiren nedenlerdir. Özellikle cilt bariyerini bozan nedenler dışında bir de dışarıdan bulunan alerjenler de tetikleyebiliyor. Özellikle besinler, ev tozu mikropları ve kedi, polenler gibi alerjenler de egzamayı alevlendirebilir. Küçük çocuklarda özellikle besin alerjisinin önemi çok fazladır. bir yaşın altındaki çocuklarda egzaması ne kadar ciddiyse besin alerjisinin tetikleme olasılığı da o kadar yüksektir. Bu sebepten dolayı özellikle bir yaşın altındaki çocuklarda egzama ciddi ise muhakkak bunlar da deri testiyle veya kan testiyle besin alerjisinin olup olmadığını araştırılması lazım. beş yaşından sonra besin alerjisi olma olasılığı azalıyor. Ama beş yaştan önce yine besin alerjisine bağlı tetikleme riski vardır. beş yaşından büyüklerde de ev tozu mite'ların, kedi alerjenlerin, polenlerin tetikleme şansları biraz daha yükseliyor. Özellikle ev tozu mite'ları egzamaların alevlenmesine çok büyük katkısı olabiliyor. Bu sebepten dolayı bunlara karşı da önlem alınmasında fayda var. Görüyorsunuz egzamanın birçok nedeni var. Cilt bariyeriyle alakalı ve çevresel alerjenlerle alakalı etkileri var. Bir de Cilt bariyerini bozan, egzamayı taklit eden immün sistemdeki bozukluklar da katkıda bulunabilir. Özellikle genetik bazı hastalıklar, Netherton gibi ve immün sistemdeki bozukluklar kombine immün yetmezlik gibi, Wiskott-Aldrich gibi, hiperimmünoglobulin E gibi bazı önemli immün yetmezliklerde egzamayı taklit edebilir ve bu hastalıklarda beraberinde egzama hastalığı genellikle görülmektedir. Bu sebepten dolayı bunların da incelenmesinde fayda var. Tabii herkes de incelemiyoruz. Gerekli durumlarda, tedavi cevap vermeyen durumlarda bunları inceliyoruz. Netice olarak sizlere egzamanın nedenlerini anlatmaya çalıştım. Konuyla alakalı sorunuz varsa bu videomuzun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın ve alerjiden uzak sağlıklı günler diliyorum.